Merhaba ve Kılıç oyunun ikinci bölümünde karşınızdayım.
Evde çekiyorsun.
Kılıç oyun.
Ha. Ne oldu, biraz videosu çekiyoruz.
Kılıç oyunu. Daha şu video yükselsin. Tamam. Arkadaşlar benim yeni kostümlerim var. Göstereyim. Madenciler. Mehmetler geliyor. Arkadaşlar oyunu bitirmemize çok az kaldı. Vallahi oyunu bitirmemize az kaldı diye biliyorum. Ben bir tane Isparta basacağım.
Kafamdan bir şey çıktı. Düştü.
Ne yapacağım?
Ben atmadım ki, elimden düştü bildiğin.
Şöyle
Gene düştü.
şöyle bir Isparta yapalım.
Ispartalılar. Ispartalılar dinlenmez.
Daha susar mısın? Düşman geliyor. Ya Isparta. Isparta böyle.
Hatalı. Sen misin o?
Arkadaş. Yani kılıç oyununun ikinci bölümündeyiz. Kılıç oyununu seviyorsunuz ya ooo. Arkadaşlar bu video beş bin like gelsin. Roblox kötü haber çöktü biliyorsunuz. Roblox çökme videosunu görmüşsünüzdür. Zaten haberdar olmuşsunuzdur Roblox'ta. Herkes şu an giremiyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz. Ben bayağı bir ordu yapacağım. Orduyla saldıracağım oraya ben. Yani ordu yapıp saldıracağım. Önde Isparta olacak. Bir açıkta madenci basamıyor. İki tane. Para böyle atmaz arkadaşlar. Böyle atmaz para. Yoksa. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede benim videomda haberdar olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, alttaki videomuza tıklayabilirsiniz. İstediğimiz her şeyi. Ne? Ne? Ben de bir şeyler söylüyorum.
Arkadaşlar yakında Talha'yla bir tane şey çekeceğiz. Arkadaşlar hesap gitti P G X'e bu arada benim hesap.
Savaşıyoruz. Hadi lan. Ha, yendik. Ispartalı okçu. Bir tane evet. Okçular Allah'tan bas mahvediyor.
Niye süpürge yarışını yapmıyorsun? Bakalım.
Okçular Allah'tan mahvetti.
Şunu almak istiyorum.
Biraz ıı, uzun bir olacak. Evet, evet, evet. Atak yapın abi. Dereceye saldım. Okçulara da aferin abi. Tamam abi.
Benim burada burada kalmış.
Arkadaşlar tamam. Hallediyoruz işi.
Geri vites biliyor herhalde.
Haydi bismillah.
Emon her zaman hem de en sevdiği kızlarındır kız demişken.
Vallahi kaleyi yok ediyoruz beyler. Düşman takviye çağırdı.
Aaa, bunda da üstüne düşerim.
Lan düşman takviye çağırmasın ya.
Dur, ayak üstüne düştüm.
Arkada iki tane okçu var. Üç tane. Toplam.
Bizim aramızda bir canavar oldu. Düştü ya. Dur şuna bir tanışayım bari.
Benim planım bayağı bir okçu basmak.
Düştü aşağı doğru. Dur.
Bayağı bir okçu basalım.
Evet, sakinleş.
Arkadan geliyor okçular.
Sakin tamam.
Tek tek.
Gidelim bir nefes alayım. Hadi düşür almadan. Uf be, çok güzel kurtardım.
Bu sırada biz böyle yeneriz.
Bana trambolin Talha değil. Ee, kocaman şarkı bana olmadı herhalde. Hiçbir şey göremiyorum çünkü. Bunu boşuna yapmamışlar.
Bir ilerleyeceğiz.
Hop.
Tamamdır. Şöyle uzaktan ateş edin abi.
Hop.
Böyle. Okçular, okçular defansa geçin.
Hop. Hop. Uf. Tamam tamam, biraz burada duracağız.
Defansa geçin.
Hop. Bu kadar mı? Ben şuraya da zıplayayım.
Oğlum gene kaybettik demeyin ya.
Şimdi hazırım. Allah. Geldim valla. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm kankiler.
Hadi askerlerim yenebilirsiniz beni. Onu yenebilirsiniz askerlerim.
Kankiler mi? Hay Allah'ım ya. Oğuz verdi bir dakika.
Boş git.
Rozetimize bakalım. Rozetimiz üstüne dostum. Güzel.
Atlıyorum ben. Aa, süper iniş.
Tamamdır. Al sana takviye.
Çok güzel indim. Beş metre.
Abi botu yememiz lazım. Okçular oradan ateş ediyor. Yandık. Kesin. Kesin yandık. İçeride bu arada kediler oturuyor. Kedi aldık ya. Normal diyelim. Bot bu, büyücü bu. O da Ispartalı. Biz tabii okçuyuz. on beş güç puanı mı? Önce ben boss'u güçlendireceğim. Madenci. Fulle şöyle bunu fulle. Bu da Ispartalı'ya gidiyor. Hayır.
Anne ona da bir var. Zaten kedileri aldım o kadar. Abi videoda kediciklerimizi göstersene onlara.
Aynen. Sen mi? Arkadaşlar kedi, kedi geldi. Kediler geldi bu arada. Birinin adı Zeytin, birinin adı Hayat. Merhaba Zeytin. Kızım. Zeytin yanında arkadaşlar.
Nereye gitti o? Ha tamam, yere gitti.
Bir de Hayat arkadaşlar.
Öpüyorum sizi.
Adamına baksana dandik.
Ne başladı? Nereye mi gittin? Acıkmıştım. Anne! Bunlar acıktı mı? Kediler. Yemek arıyor, koşuyor bir yerlerde. Ne oldu, acıktı mı?
Atak yapın beyler.
Acıktım mı? Acıktım mı? Ay acıktım mı? Cidden miyavlar ama. Ha tamam.
Oyuncalım. Uy, uy, uy.
Mehmet de vallahi saldırıyor. Takviye geldi, takviye. Hadi hadi yenin abi. Aa, özel güç kullandı.
Gel, gel, neredesin?
Hadi hadi okçuluğu yenin.
Gel. En güzel yere koyacağım onu.
Hadi. Adamsınız. Adamsınız abi.
Yok yok nasıl yapmayacağım. Ne oldu?
Resmi lisanslı Yüzüklerin Efendisi mobil strateji oyunu şimdi oynanabilir.
Hmm.
sekiz grup arasından seçimini yap.
Hayvanıma çıkmış.
Mordor için bile savaşabilirsin.
Düşünmem lazım.
Orta Dünya'da geçen hikayede Mordor sayıca üstün.
Kutu çıkayım.
Ancak kaynak sıkıntısı çekmekte. Arkadaşlar bugün ben Yüzüklerin Efendisi'ni oynayacağım.
Ağzına girmeye
Dört yıldızlı görünüyor.
Gel.
Güzelmiş.
Bak yine ben yarışa gideceğim ya. Ben yarışa gitmek istiyorum ya. Çok tatlı yarışlar. Sen kafayı bozdun herhalde.
Gel bakayım Ispartalı sen. Madenciyi, madenciyi fullledik.
Allah! Ne var dedi kardeşim?
Şu an savaşçıları fullledik.
Dur dur dur. Dur dur dur. Dedik mi?
Apu.
İstiyorsun.
Ben ne yaptım biliyor musun?
Seni, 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 seni. Gel bakayım sen de çık oradan lan.
Yarısı Mehmet, yarısı Ispartalı basacağım.
Bir çık bir çık. Bana gideceksin bana gideceksin.
Bas şöyle.
Bakalım. Bıraktım istedi, bıraktım ben de.
Tamam, yarısı Ispartalı, yarısı Mehmet. yirmi Mehmet, on iki Ispartalı bastım. Boss'a geldi. elli kişilik hapiste yapmışız.
Teknoloji gücünde olalım.
Benim boss bu. Bu yani.
Sakin ol.
Baya Mehmet de gelecek.
Ya bana bu da gidecek.
Vallahi iki dakikada yaptık ya.
Nasıl da geliyor?
iki dakikada. Yani arkadaşlar bu kadar beklemiyordum oynamakta. Oynamak istedim. Biliyorsunuz Roblox yok. Bugün aslında Roblox çekecektim ama açılmadı. Bugün söylemişlerdi ya. Ne yapılmamış. Yapamamışlar.
Lan ciddi Cadı gücü faya.
Oh geliyor Isparta'da.
Cadılar sürücü değil. Şimdiler kurumuştur.
Bir tane daha verin.
Artık yeni cadılar var güncellemesinde. Artık bütün gün açacağım. Ben iyice kafayı bozdum herhalde. Lan kafam bu. Lan oyun oyun dondu. Oyun dondu. Oğlum oyun.
Tamamdır bir tane.
Ne oluyor bana? Oyun dondu. Vallahi oyun kasıyor. Oyun server çok server. Lan server çöküyor. Server çöktü ya. Kedi takip etsem iyi olur.
Evet. An.
Ben bir de dev var mı katlı yapsam iyi olur.
Alın bakayım şimdi yandı oğlum siz. Boss geliyor lan.
Arkada kaldım.
Alın büyücü.
Çok arkada kaldım.
Kafanı bu arası geçirdim. Şimdi geçirdim lan. Görüşürüz. Araya benim geç çekemem lazım. Yoksa bununla ben öleceğim.
Hmm.
Doğru canım.
Ne gibi olacağız?
Boss önden gidiyor. Arkadaşlar boss önden gidiyor. Mehmet de arkadan geliyor, anladınız mı? Anladık abi. <sighs> Ne sesli kardeşim ya. Arkadaş.
Var o.
Büyük ordu kuracağız. Engelliyorlar büyük orduyu ya bir de.
Geldi.
Kaç oldu? on olmuş.
Hmm. <laughs> Ne komiktim onu. Lan niye geç kaldım bu kadar? Ay çok çok üzülüyorum arkadaşlar. Fazla, fazla geç kalıyorum. Neden? Kedilerime bakıyorum çünkü. Vallahi mi?
Bir sonra Mehmet geliyor. Isparta.
Bana atlasın kalktı.
Sağ solda yani.
Canavar mı kalktı yapayım da iyi gözüküyor.
İnsanlar geldi.
Yapamıyorum.
Vallahi güzel ordu yaptık.
Bir çamalım olsaydı.
Bunlar full oksu basmış.
Hmm. Hmm. Uy, ödümü kopardı. Sonra yok, ödümü kopardığın için yok.
Hı.
Bana birazcık elmas verir misin?
Gel gel.
Tabii.
Bir tane de arkaya büyücü gelecek.
Evet, hepsini sana vereceğim. Merak etme, tam da son sonsuza kadar var.
Bizimki basacak.
Al hepsini aslında nasıl sayma.
Son bir tane kaldı tamam Isparta'da.
Bunları istediğini yap. Tamam. Ama bunu yapacağım.
Gel sandık. Tamamdır, büyücü dayı geliyor şimdi.
Arkadaşlar nasıl olmuş? Yorumlara yazın yani. Bakalım basacak mı bu videoyu? Ulan basıyor ya.
Bayağı
elli kişi olmuşuz hala basıyor ya.
bayağı elli.
Oğlum fırtına şey çıkıyor.
Abi biletime baksana.
Oha.
Çattın.
Talha, Talha P G X'de oynuyor da.
Çattın oraya, çattın çattın oraya.
Hadi. Dur.
Woo woo, bana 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 no.
Şunu şöyle yukarı. Tamamdır. Haydi. Bir dakika bir tane boss basacak.
Anneciğim.
Boss gelmedi.
Cadılar Bayramı getirmedim ben.
Haydi bismillah. Savaş çıktı savaş. Billahi savaş çıktı.
Bilmiyorum.
Anasını Allah. Boss gitti lan boss. Ulan boss gitti.
Nikotina, nikotina,
Oğlum savaş çıktı bize burada. Kalen gitti kız. Kutu açıyoruz arkadaşlar.
Fazla kedilerim var ki senin.
Hazır ol.
Evet, kedilerim var evde. Bir kedi bakmadım kalmıştı. Evet. Bir kedi bakmadım kalmıştı değil mi? Şimdi sen ne farklı bana gidiyorsun? Bana kasılmıyor.
Yani internet olduğu için yapmam geliyor.
Kasılmıyor daha. Daha mı kasıldı? Kasılmıyor. Ben gidersen valla daha hızlı.
Şimdi kapatacağız mı? Oo,
Ama sen konuşuyorum. Konuşabiliyor musun? Evet. Valla bir şeyler yapabiliyorum.
tırmanma.
Yani her gün konuşursam bir şey olur yani.
Roblox düzelecek.
Yani kafanı bozma ve sen de konuş.
Haberi gördüm.
Bu kadar basit.
Haber verdiler.
<laughs> Nasıl değil bak. Bir kere biliyor musun? Kedi, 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 yeni kedim bakmıştım. Kedim, kedim var ilk kez. Evet. Ee, bu kadar mı? Ay hiç koyayım. Ay iki tane geldi. Bütün kişinin birinci.
Şöyle yapalım.
Şuradan büyücü dayıya gidelim. Elmas diyelim. Kutu diyelim. Açalım. Haydi biz.
Hmm.
Bakalım ne çıkacak. Oo, kostüm. Aa, bu. Isparta güzel bir şey çıktı bu arada.
Talha sakin. Ro e e o e a na na na.
Büyücü dayıya bir şey çıktı bu arada. Ne çıktı? Arkadaşlar bugün, bugünlük bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere.